Merhabalar, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Evet, tekrar kısıtlamalar başladı. Maalesef korona sürecinde kurallara uymayanlarımız var. Ve bu süreçten geçeceğiz ama ne zaman nasıl olacak bilmiyorum. Bugün sizlerle bir ayet paylaşmak istiyorum. Bakalım, umarım ayet sizlerle de konuşur. Rabbin sözünün güzelliği bu zaten. Sadece amacımız oturup okumak değil, Rabbin o sözü kalbimize koymasına izin vermek olmalı. Onun bize bir tanım, bir açıklama vermesi doğrusu olur. Elbette ki bilen kişilere soracağız, fikir alacağız. Ama bu sözü en iyi bilen Rabbin kendisi. Ona da sormamız lazım. Romalılar 14:17'den size okumak istiyorum. Diyor ki, çünkü Tanrı'nın egemenliği yiyecek içecek sorunu değil, doğruluk, esenlik ve kutsal ruhta sevinçtir. Kaygılarınız, düşünceleriniz, endişelerinizse Tanrı'nın egemenliğinde değil. Ne yiyeceğim, ne içeceğimse Tanrı'nın egemenliğinde değil. Evet, bunlar gerçek sorunlar. Kimse bunları inkar etmiyor. Lütfen yanlış anlamayın. Ama Tanrı'nın egemenliğindeyseniz eğer, işte orada bize vaat edilen şey önce doğruluk. Doğruluk dediği doğru davranış, doğruluk, gerçeklik. Bu. Sonra esenlik, huzur, barış ve kutsal ruhta sevinç. Rabbin ruhunda sevinç. İşte bu yüzden hepimiz Tanrı'nın egemenliğinin ardından gitmeliyiz. Evet, işe de gideceğiz, ailemizle de vakit geçireceğiz. Bu dünyada yapmamız gereken her şeyi zaten yapacağız. Ama onların hepsinin vereceğinin üstünde olan bir şey var. O da Tanrı'nın egemenliğinde olmak. İsa'dan alacağımız şey. Bunun için de yapmamız gereken basit. Tanrı'nın egemenliğinde kalmalıyız. Egemenlikten bizi çıkaracak düşünceler, kaygılar, kişiler, vesveseler, her ne varsa bunlara karşı gelmeliyiz. İnanın bana, bunları fark edersek eğer, hangisi Tanrı'dan, hangisi değil, onun egemenliğinin içerisinde kalmak, onun koruyucu duvarlarının arasında kalıp onunla olan birliktelikten sevinci, mutluluğu, huzuru, esenliği, doğruluğu yaşamak hepimize yardımcı olacaktır. Ve bu doğruluk sayesinde gerçeği ayırt edebileceğiz. Bu dünyada iyi ve kötüyü ayırt edebileceğiz. İyi ve kötü kişiye göre bir terim olmamalıdır. Kültüre göre bir terim olmamalıdır.
Tek bir standardı olmalıdır iyi ve kötünün. İşte bunun için Tanrı'nın egemenliğindeki doğruluğa ihtiyacımız var. Bakın, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın aşağıdan bize. Lütfen parmak işaretini bekliyorum bu şekilde. Ve kanalıma abone olun. Ve bunu arkadaşlarınızla paylaşın ki YouTube algoritmasında daha fazla kişi bizleri görsün. Amacımız kimsenin düşüncesini değiştirmek değil, sadece bilgi edinmek. Hepiniz esenle kalın. Rab sizleri kutsasın, bereketlesin, hastalıktan uzak tutsun. İsa Mesih'in adıyla şükrediyorum. Amin diyorum.